Merhaba arkadaşlar. Bugün size görme engellilerin telefon ve bilgisayarı nasıl kullandığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bunu neden anlatmak istediğimi birazcık anlatayım. Şimdi mesela toplu bir alanda oturduğumuzda işte ekran karanlık ve biz böyle böyle bir şeyler yapıyoruz. İnsanlar geliyor, diyor ki işte ekranın karanlık, ne yapıyorsun? Ben sana yardım edeyim, ben senin yerine yapayım. Takdir edersiniz ki çok hoş bir durum olmuyor. Hani otomatikmen iş bilmez durumuna düşüyorsun en hafif tabirle. Halbuki bu bizim tercihimiz. Hani birincisi insanların işte ne yapıyor bu deyip benim haberim olmadan telefonuma bakmasını istemiyorum. İkincisi de şarjımı daha tasarruflu kullanmak istiyorum. O yüzden ekranımı karartıyorum. Ama bu demek değil ki biz telefonu kullanamıyoruz. Şimdi ben size telefonu nasıl kullandığımızı, telefonu ve bilgisayarı nasıl kullandığımızı anlatayım. Bunun için iOS işletim sisteminde VoiceOver, Android'de TalkBack, bilgisayarlarda JAWS ya da NVDA gibi ekran okuyucu programlar kullanıyoruz. Bu programlar bilginiz olmazsa kullanılacak programlar değil arkadaşlar. Sadece ekranda olanı seslendirir ve siz eğer sistemi biliyorsanız bu programları kullanabilirsiniz. Çünkü insanlar şunu soruyorlar özellikle. Program mı yapıyor sizin yerinize? Yani program mı sizi yönlendiriyor diye düşünüyorlar. Hayır, öyle bir şey yok. Biz bu sistemi biliyoruz ve sadece ekran okuyucu yardımıyla kullanıyoruz. Şimdi telefonumun ekranını açıyorum ve şimdi nasıl yazdığımı göstereceğim.
Mesajlar. 237 okuma. Notlar.
Evet.
Notlar. Not. Metin alanı. Düzenleniyor.
Şimdi 3 yöntem kullanabilirim bunun için.
Ekleme noktası sonda.
Birincisi normal klavye yöntemi. Q klavyeyi yani sizin de kullandığınız bir şey zaten. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Zaten hani harflerin yerini biliyorum.
Büyük
Bakın parmağımı gezdirdiğim zaman bana program okuyor bunu, hangi harf olduğunu.
Büyük Büyük
Yani hatta harfin büyük ve küçük olduğunu da söylüyor. Mesela ben şu an merhaba yazacağım.
Büyük
M dedi. Parmağımı kaldırıyorum.
E. Edirne.
E dedi. Yine kaldırıyorum. Bakın şu an harfi küçük olarak seslendiriyor.
Rize. B. T. T. A. A. B. Bolu. B. A. Adana.
Evet, hatta harfleri kodluyordu. Çünkü bazı harflerin söylenişi karışabilir. Bakın gördünüz, şu an yazdım. İkinci yöntem. Şöyle alt satıra geçeyim.
Bir satır.
Dikte yöntemi.
Sayılar.
Şöyle birçok telefonda var artık bu. Nerede bu? Heh.
Emoji. Dikte et.
Dikte et dedi. Merhaba.
Merhaba eklendi.
Evet. Gördüğünüz gibi ben söyledim. Telefon yazdı. Bu da birçok telefonda var. Üçüncüsü belki insanlara en çok ilginç gelen.
Bir satır. Merhaba. Düzenle. Görüntülü. Beyin tablosu. Dil. Yazma Metin seçimi. Ekrandan B'ye girişi.
Evet.
Ön kilitli. Yatay ekran karşılama
Braille yazının normal telefona uygulanmış hali. Ben bu şekilde yazı yazdığım zaman insanlar bana piyano mu çalıyorsun diyorlar. Hayır, piyano çalmıyorum. Yazı yazıyorum. Şimdi Braille yazıdan birazcık bahsedeyim. Braille yazı yani kabartma yazı görme engellilerin elleriyle okudukları ve altı noktanın kombinasyonundan oluşan bir yazı sistemi. Ama bunu dokunmatik ekrana uyarlamışlar ve biz bunu kullanarak mesaj ya da her neyse notlarımızı falan yazabiliyoruz. Şimdi burada da yine merhaba yazayım. Evet, bakın görüyorsunuz. Hatta daha hızlı yazılıyor bunda mesela.
Boşluk.
Evet, ne yazdım şu an? Nasılsınız yazdım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yani Braille yazının dokunmatik ekrana uyarlanmasıyla da yazılarımızı yazabiliyoruz. Videomu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.